Yakında Show T V ekranlarında Kalpazan dizisiyle izleyeceğimiz Timuçin Esen'in başarılarla dolu hikayesi sizler için araştırdık.
Ben gelmedim dava için, benim işim sevgi için. Dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldim.
Gurbet Kadını'nın Hakkı Ağası,
Kurt gibi açım vallahi.
Hırsız Polis'in Komiser Çınar'ı,
Ya seni kullanıyor, görmüyor musun? Oyuncak gibi kullanıyor seni.
Gönül Yarası'nın Halil'i
İki dakika dinler misin? Yalnız konuşmak istiyorum seninle.
ve gişe rekoru kıran Müslüm filminin Müslüm Babası. Oynadığı roller ve yeteneğiyle çok sevilen Timuçin Esen'in tüm rolleri ve bilinmeyenleri.
Renk değil. Öyle mi?
Sinema ve dizilerin en başarılı oyuncularından Timuçin Esen, Amerika'da aldığı oyunculuk eğitiminin ardından dizi sektörüne Gurbet Kadını dizisiyle girdi.
Kurt gibi açım vallahi. Hayrola, ziyafet mi var?
Hop hop hop, dokunma! Bırak dolmayı! Dokunma sofraya!
Ya bir tane alacağım ya.
Fatma Girik'le birlikte rol aldığı dizideki yeteneğiyle adından söz ettiren Timuçin Esen, ilk işinde başrol oynayarak yeteneğini gösterdi.
Şimdi yaktım seni ha.
Ay, gelme üstüme.
Şimdi yaktım seni.
Top gelme. Topunu patlatırım.
Ya buraya yaktım ha. Vallahi yaktım ha.
Topunu patlatırım.
Ver bir yanak.
Vermiyorum, vermiyorum.
Ver bir yanak.
Vermeyeceğim.
Şener Şen ve Meltem Cumbul'un başrol oynadığı Gönül Yarası filminde de rol aldı Timuçin Esen. Filmin üçüncü başrolüydü ve Halil karakteriyle çok beğenildi.
İki dakika dinler misin? Yalnız konuşmak istiyorum seninle.
Hayır olmaz.
Ekranlara şarkısıyla damga vuran Hırsız Polis dizisinde Komiser Çınar rolüyle izledik bir sonraki projesinde Timuçin Esen'i.
Ya seni kullanıyor, görmüyor musun? Oyuncak gibi kullanıyor seni. Gel mavi, git mavi, onu çal mavi, bunu çal mavi, garsonluk yap, babama bak. Bunun karşılığında sana ne veriyor ha? Ne? Ne?
Uğur Yücel'in de başrolde yer aldığı dizide Komiser Çınar ve Mavi'nin aşkı İmkansız Aşk şarkısıyla hafızalara kazındı.
Sen imkansızsın, sensizlik imkansız, aşk imkansız. Sen imkansızsın, sensizlik imkansız, aşk imkansız.
iki bin on bir yılında Meltem Cumbul'la başrol oynadığı Labirent filmiyle karşımıza çıkan Timuçin Esen, filmde bir istihbarat memurunu canlandırıyordu.
Siz girin. Diğer ekipler sokağa emniyete alsın.
Anlaşıldı.
Arkadaşlar. Dikkatli olun.
Meltem Cumbul, Labirent'te bir kez daha çalıştığı Timuçin Esen'e böyle övgüler yağdırmıştı filmin galasında.
Timuçin'le çalışmak her zaman o kadar keyifli ki, o kadar, o kadar profesyonel ki, dolayısıyla çok iş, e, beni e, rahatlatıyor. Artı arkadaşlığımızdan dolayı da çok güzel vakit geçir, geçiyor sette de. O, ve birbirimizi çok iyi anlayabiliyoruz ve bütün bunlar tabii ki e, daha e, rahat, daha güzel, daha verimli çalışmalar yapmamızı sağlıyor.
Herkesin sırrını, herkesin günahını sen yüklenmiş gibisin.
Benimkiler bana yeter herhalde.
iki bin on üç yılında sinemada Kumun Tadı filmiyle yer alan Timuçin Esen, televizyonda da Vicdan dizisinde başrol oynadı.
Hamit abi hoş geldin.
Çok güzel görünüyorsun.
Öyle mi görünüyorum?
Öyle görünüyorsun.
Sinem Kobal, Selma Ergeç ve Can Yaman gibi isimlerin rol aldığı Gönül İşleri dizisinde başrolde oynayan Timuçin Esen, bir sonraki projesinde Şevval Sam'la birlikte Bodrum Masalı dizisinde oynadı.
Bunu bir gördüm. Böyle arkada bir yerde merdivende oturmuş. Ayakkabı boyuyor. Ya dedim böyle güzel ayakkabı boyacısı olur muymuş?
Mektupları yırtıp attın diyelim. Resimleri bir bir yaktın diyelim. Bir mazi var, onu nasıl silelim? Sen beni ömrünce unutamazsın. Sen beni ömrünce unutamazsın.
Timuçin Esen, Bodrum Masalı dizisinde Sen Benden Gittin Gideli şarkısını seslendirmiş ve müzikteki yeteneğini ortaya koymuştu.
Öyle yarım ki kendime, sen benden gittin gideli. Terim küs olmuş tenime, Sen benden gittin gideli.
Sinemada Senin Hikayen ve Martıların Efendisi filmlerinde de izledik aynı dönemde Timuçin Esen'i.
Gideceksin. Hem de seve seve.
Ne yaptın? Ya manyak mısın sen? Öldü çocuk.
Tornavidası olan var mı arkadaşlar?
Psikolojinde arada böyle inişler çıkışlar olabilir.
Geldi. Orada. Güvenli bölgeye hoş geldiniz.
Adın ne senin?
Ben Martıların Efendisi.
Timuçin Esen'in dikkat çeken projelerinden biri de iki bin on sekizde Show T V ekranlarında yayınlanan ve Nurgül Yeşilçay'la birlikte oynadığı Gülperi dizisiydi.
Avukat satılık demişsin. Nereden anladın?
Defalarca sordum benim yapabileceğim bir şey var mı diye. Ben hallederim, ben hallederim dedi. Sonra bizim iş yerinde bir abla vardı. Davası yeni oldu. O söyleyince şey yaptım. Meğer hakim anne çocuklara bakabiliyor mu, hangi okula gidecek, evi nasıl, bunların hepsini soruyormuş.
Hiç bahsetmedim bunlardan.
Yok.
Gişedeki en büyük başarısını Müslüm filmiyle yakaladı Timuçin Esen. Müslüm Gürses'i canlandırmak için bir yılı aşkın süre çalıştı ve sonunda görünümü ve sesiyle Müslüm Gürses'i canlandırdı sinemada.
Müslüm, gitmeden uğra da baba o söyle karsıltı çek.
İçtim ben sen.
Büyük bir gişe başarısı elde eden Müslüm filminde tüm şarkıları da kendi sesiyle yorumladı Timuçin Esen.
Bu han garip yatar, bülbül derdim ortak. Bu han garip yatar, bülbül derdim ortak. Aşkın söyletir beni feryat feryat.
Müslüm filmindeki oyunculuğu sinema eleştirmenlerinden tam not aldı. Eleştirenler de olsa çoğunluk Müslüm Gürses'in sesinden dinlediğimiz şarkıları Timuçin Esen'in sesinden de beğenmişti.
İtirazım var bu zalim kadere, İtirazım var bu sonsuz kedere. Feleğin cilvesine, hayatın sillesine, dertlerin cümlesine. İtirazım.
Müslüm filminden sonraki projesinde televizyon ekranında Hekimoğlu olarak izledik onu.
Renk değil. Öyle mi?
Renk mi? Ne rengi? Her yerim ağrıyor diyorum doktor. Hatta böyle omurlarım kilitlendi.
Ya güldüğünüze göre ciddi bir şeyim yok diye anlayayım ben bunu, değil mi?
Çılgın Doktor Ateş Hekimoğlu karakteriyle rolünün hakkını verdi.
Hastaneye para kazandıracak her şeyi reddediyorsun. Firmaların danışmanlık tekliflerini reddediyorsun. Konsültasyona girmiyorsun, pratik derslere girmiyorsun, poliklinik bile yapmıyorsun. Ki bu zaten senin işin.
Ee?
E'si bugünden itibaren poliklinikte de hasta bakacaksın. Bakmak zorundasın. Tıpkı sözleşmende yazdığı gibi.
iki bin yirmi iki yılında dijital platformda Ben Gri dizisiyle yine oyunculuk gücünü ortaya koydu Timuçin Esen.
Kızım. Ama o kadar değil.
iki bin yirmi dört yılında sinemada Zafer'in Rengi filminde Topkapılı Cambaz rolüyle izlediğimiz Timuçin Esen, televizyon ekranına yeni sezonda Show T V ekranlarında yayınlanacak Kalpazan dizisiyle geri dönüş yapmaya hazırlanıyor.
Askerimiz Yunan'a karşı büyük bir muharebeye hazırlanıyor. Biz de burada hazırlanacağız onlar için.
Timuçin Esen özel hayatında sakinliği tercih ediyor. iki bin on iki yılında Bilge Türe ile evlenen Timuçin Esen'in Ayda adında bir kızı ve Gökyüzü adında bir de oğlu var. Müslüm filminde şarkı söylemeden önce de müzikle ilgilenen Timuçin Esen bir dönem rock grubuyla sahneye çıkıp şarkılar da söyledi.
Benden sana son kalan bir küçük resim şimdi. Cevap veremez ama ağlar yalnızlığına. Anlatabildik mi? Hikayeyi.